Ailesine bağlı erkekler aldatmaz. Ben sizi seviyorum Alev Hanım. Bundan sonraki görüşmelerimiz dostane olacak. Ah, Alev Hanım. En çok seven her zaman en fazla acı çekendir Alev Hanım. Evlenme, ben boşanacağım. Alev Hanım'ı seviyorum.
Tamam oğlum, tamam.
Defol! Hala yok, defol lan! Allah belanızı versin, geberin gidin!
Geç kalmasın değil mi?
Tam zamanında geldin.
Yakında bir çocuğum olacak. Ve bu süreçte sevdiğim kadını yalnız bırakmak istemiyorum.
Hala sevdiğim kadın diyor.
Pembe Hanım, sen benim kıymetlimsin ama artık bitti.
Alev'i kaybettik. Kaybettik.
Abdullah Bey. Abdullah Bey iyi misiniz?
Abdullah Bey. Abdullah Bey. Abdullah Bey iyi misiniz? Abdullah Bey. Abdullah Bey.
Sorma sorma. Geçmiş sağ olsun.
Ne yüzle geliyorsun buraya?
Yusuf abimi al hemen uzaklaştır buradan.
Bak yatıyor.
Anneciğim lütfen.
Onun yerinde sen olmalıydın.
Anne! Anne lütfen!
Sen, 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 sen.
Anne! Anneciğim tamam. Anne tamam. Anne. Anne lütfen. Anne. Anne.
Abdullah Bey buyurun.
Hoş geldiniz.
Abdullah Bey merhabalar. Işıl Türkkan ben.
Abdullah Ünal buyurun.
Seni seviyorum.
Ben de sizi. Biz evlendik. Işıl bundan böyle burada, bu evde bizimle birlikte yaşayacak.